Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan ayının vazgeçilmez olan tatlısı güllacı yapacağız. Güllaç Ramazan ayında yapıldığı zamanki lezzeti başka diğer aylarda olmuyor sanki. Nasıl aşure ayında aşure yapıyoruz, tadına doyamıyoruz, günde ikişer kase yesek bile o bize çok gelmiyor. Tıpkı güllaç da onun gibi soğuk soğuk. Çok da güzel oluyor. İftardan sonra hem ferahlatıyor, hem hafif, hem kan şekerimizi düzenliyor. Ben de bugün böyle Ramazan'a özgü bir tatlı yapmak istedim. Benim güllaç yaparken uygulamış olduğum tarif 1'e 2 ölçüsü. Yani 1 litre süte 2 su bardağı şeker koyuyorum. Şimdi hemen başlıyorum. Şöyle tenceremin kapağını açayım. İlk önce sütlerimi tencereye Bismillah diyerek alıyorum. İkinci litremi de alıyorum. Ve şimdi ikinci litreyi de koyduktan sonra üzerine yaklaşık olarak artı 1 su bardağı kadar bir süt daha koyacağım. Güllacımın hafif böyle süt oranının artmış olması için şöyle göz kararı 1 su bardağı kadar daha ekledim. Şimdi şekeri toplamda 4 bardak ekleyeceğiz. Burada benim şeker ölçüm gördüğünüz gibi maksimum 350. O yüzden ilk önce 2 su bardağı güzelce şekerimi doldurayım. Şöyle bismillah diyerek 1, 2 ve şuradan bir 100 gram ölçüsüne daha gelerek şöyle koyuyorum. Şekerimi de aldıktan sonra tenceremi şimdi ocağıma alayım. Evet, tenceremi ocağıma aldım. Şimdi güllacın püf noktası ne? Şeker eriyene kadar sütümüzle güzelce karıştırmak ve sütün sıcaklığı serçe parmağımızla baktığımızda elimizi yakmayacak ılıklıkta olması. Yani sütü kaynatmıyoruz. Ben şimdi şekerim eriyene kadar güzelce bir karıştırayım.
Evet, şekerim eridi ve sütüm şöyle ılıklığını kontrol ediyorum. Tam olarak parmağımı yakmayacak bir seviyeye gelmiş. Ve tenceremin altını hemen kapatıyorum. Şöyle bir kontrol ediyorum. Evet, dibinde hiçbir şekilde şekerimiz kalmamış. Tenceremi alayım. Tenceremi tezgahıma aldım. Malzemelerimi hazırladım. Şimdi şöyle kare bir borcama yapacağım. Bu kare borcama yapacağım için şöyle güllaçlarımı tek tek dörde böleceğim. Bu işlemi yapmamın nedeni kare borcam köşeli olduğu için tam köşelere denk getirebilmem ve güzel bir şekilde dizebilmem. Bu şekilde çok da rahat bölünüyorlar zaten. Ben bütün güllaç yufkalarına bu işlemi yapacağım. Şimdi bütün güllaç yufkalarımı bu şekilde hazırladım. Şöyle köşelere denk gelecek şekilde dizeceğim. İlk önce borcamımın tabanına şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek 2 kepçe süt alıyorum. Ve dizmeye başlıyorum. Bu şekilde hem kenarlara da tam denk getirmiş oluyorum. Rahat oluyor. Varsa büyük bir borcam, yuvarlak borcama da yapabilirsiniz. Yuvarlak fırın tepsisine de yapabilirsiniz. Ben böyle daha az yer kaplaması açısından kare borcama yapmak istedim bugün. Her bir kata bu şekilde 2 kepçe süt koyacağım. Ve birinci katın son yufkalarını koyuyorum. Ben güllacımın arası için fındık tercih ettim. Şöyle hazırlamış olduğum fındığımdan şu şekilde serpiyorum arasına. Ceviz de koyabilirsiniz. Tamamını fıstıktan da yapabilirsiniz. Bu tamamen arzuya kalmış. Ben böyle arasına fındık koyacağım. Üst kısmına da fıstıkla süsleme yapmayı planladım. Hepsinin tadı farklı oluyor tabii ki. Cevizle de çok güzel oluyor. Şimdi birinci katımız tamam. Geldik ikinci kata. Tekrar aynı şekilde yufkalarımı koymaya başlıyorum. Son iki yaprağım kaldı. Bunu da birini bu şekilde, birini bu şekilde koyuyorum.
Ve 2 kepçe daha sütümü ilave ediyorum. Şöyle kenarlara şu şekilde elimle bastırıyorum. Bu şekilde borcama hazırlamış olduğum güllacımı yarım saat buzdolabında dinlendireceğim. Ve arkadaşlar tam yarım saat oldu. Güllacım buzdolabında dinlendi. Biz de bu arada iftarımızı yapmış olduk. Şimdi ilk önce güllacı dilimleyeceğim. Şöyle. Çok güzel bir şekilde sütünü emmiş bu arada. Kare kare dilimliyorum ben böyle. Toplam 9 dilim olacak şekilde. Şimdi güllacımı ben dilimlerimi ayırdım. Süsleme olarak şöyle fıstık ve nar kullanacağım. Bu fıstıkları bu şekilde tam kesim noktalarından döküyorum. Elimle döksem çok daha rahat olacak. İsterseniz bunun dışında farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Ben şu an mevsiminde olduğumuz için nar kullandım. Kiraz, nar, çilek, böğürtlen, ahududu bile kullananı gördüm yani. Tamamen zevke kalmış. Ama orijinalinin dışına çıkmak istemedim. Görsel olarak çilek de çok güzel duruyor kırmızı olduğu için. Şöyle birer tane de hafif şöyle döküyorum. Bu şekilde. Ve narlarımı koymaya başlıyorum.
Şu kenarları çok boş durdu şu şekilde. Biraz daha fıstık ilave ediyorum. Ve güllacımız hazır. Yakından da göstereyim. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz güllacımız servise hazır. Şimdi hemen bir dilim alacağım. Tabağıma aldım. Şöyle ortadan hemen bir dilim almak istiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi güllacımın kıvamı tam yerinde. Şöyle hafif sütümüz de kalmış dibinde. Çok güzel kıvamında bir güllaç oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.